Erol Soydan. Geçmiş olsun. Anlat bakalım. Yiğit Karayurt'u nasıl öldürdün?
Amirim Allah Kur'an çarpsın ben bir şey yapmadım. Zerre ilgim yok. Gözünün yağını yiyeyim bu ihale bana kalmasın. Annemin üstüne yemin ederim bundan büyük yemin mi var amirim?
Tamam oğlum. Bir sakin.
Hala hoş geldin.
Ne dedin sen?
Hoş geldin dedim.
O nedir lan? O kimdir lan? Biz hoş gelmeyi bırakmadık mı lan? Kur'an'ıma Allah çamurdan yarattı demem lal ederim seni burada. Manyağa bak. Hoş gelmişim. Ne hoş gelmesi? Ne oldu ne oldu? Hadi söyle lan, ne yapmışsın sen? Hala bir şey olmuyor mu?
Alo ben de boş durmuyorum. Plan yapıyorum burada. Niye beni dinlemiyorsun ki?
Ay söyle hadi söyle ne oldu?
Bu vurduğum çocuk var ya benim Erol. Metin'in arkadaşı olan. Uyanmış hastanedeymiş haber geldi.
Ya polise konuşursa.
Yok öyle bir şey. Konuşmayacak. Hallettim ben.
Her şeyi anlatacaksın. En baştan. Yiğit'i sen öldürmediysen kim öldürdü? Seni kim vurdu? Nerede, ne zaman, açık adresli, eşkalli isimli hepsini istiyorum. Anladın?
Merhaba, bölüyorum ama kusura bakmayın. Müvekkilimle yalnız görüşmek istiyorum.
Sen kimsin?
Turan Kılıç. Erol Bey'in avukatıyım.
Kim yolladı sizi? Anne?
Oğlum, oğlum ne oldu sana? Yüzün gözün ne şiş oğlum senin?
İyiyim, iyiyim anne merak etme.
İyi gözükmüyorsun ama oğlum ah.
Ne oluyor ya?
Birader. Annen seni gördü rahatladı. Sen de şimdi anneni görmek istiyorsan bir daha yanımıza geliyorsun. Ya da annen geliyor yanımıza. Tamam.
O zaman hoş bulduk. Hangarı hazırlayın, malzemeleri de hazırlayın. Haydi.
Hallediyorum şimdi.
Alo.
Alo Metin. Erol'u gördüm, hastaneden çıkartıyorlar. Şimdi yanında bir tane adam var. Araca bindiler, ne yapayım?
Hay ya. Tamam sen takip et. Gerisi bende.
Tamam. Tamam merak etme sen, ben gözden kaçırmamaya çalışacağım, tamam mı? Hadi bay bay.
Hop! Ambulans hop!
Aç şunu.
Ne var lan ne?
Neredesin? Söyle gelip alacağım seni.
Neyini söyleyeyim lan? Neyini söyleyeyim? Erol'u aldılar, öldürecekler çocuğu.
Gitme onların peşinden sakın. Gitme, dinle beni.
Neyini dinleyeyim lan ben senin? Tamam işte, vazifeni yaptın. Kurtardın beni. En büyük baba sensin. Aferin lan sana. Hadi şimdi rahat bırak beni.
Gel kurban gel gel. Bak senin için hazırlık yapmışım. Gel. Korkma ya. Delikanlı adam sen. Rahat ol. Sana kendi ellerimle çiğ köfte yapmışım. Nasıl bir bilsen. Eti ta Kars'tan geliyor. Do you like pain?
Acı seviysen, seviysen aç ağzını. Aç lan ağzını. Nasıl? Şimdi senin şu arkadaşın Metin benim oğlumu öldürdü. Haberin var. He? Bu Metin'in evini, barkını, yerini, yurdunu, bacısını, babasına. Neyse onu biliyoruz zaten. Bilmediğimiz şeyleri anlat. Anlat, anlat ki yaşayasın, tamam. Sakine, sakine. Ha, aç seviysen. Tamam. Ha, anlat bak. Bitiririm lan sen. Ulan seni var ya bitiririm. Ölem diye inlersin, anan tanıyamaz seni. Kaldır şunu. Kaldır şunu, kaldır. Silah. Asıl silah. Konuş lan, konuş.
Abi Basmane'de Hayal Otel'de kalıyor. Kimi kimsesi yok, varsa da ben bilmiyorum, yemin ederim ha.
La benim o. Bu iyi pişmemiş, bu çiğ köfte pişmemiş. Getir şunu döve döve pişirek. Getir şunu. Ver şunu, ver, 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 ver. Gel bak.
Abi, abi yapma.
He? He? Söylesene lan. Ulan pivaz ederim sana. Kebap ederim lan sana. Söyle lan, konuşsana.
Abi Sibel, bir tek Sibel'i.
Ne dedi, Sibel mi dedi?
Sibel dedi.
Sibel mi dedi lan? Sibel.
Metin, Metin dur dur dur. Erol içeride ama çok kalabalıklar Metin.
Tamam tamam, bir şey olmayacak, merak etme. Erol almadan gitmem.
Metin bu sefer olmaz. Olmaz Metin, olmaz. Polis arayalım. Bak bunun başka bir yolu elbet vardır ya.
Ya polis gelirse ben ne yapacağım? Adamlara derdimi bile anlatamam ben. Hadi sen kimseye görünmeden git. Ben seni arayacağım, tamam mı?
Ya gidemem, gidemem. Silahları var, görmüyor musun ya? Tek başınasın sen burada.
Kızım benim de zehir gibi aklım var be. Merak etme.
Biliyorum. Hayatım boyunca bana hiç güvenemedin. Hep sorun çıkardım. Korkunca kaçtım. Haklısın. Ama artık yapmayacağım. Tamam mı? Seninle gerçek bir hayat kuracağız. İzmir'e gideceğiz. Tamam. Ama Erol'un başına benim yüzümden bir şey gelirse bunları yapamam. Hadi git lütfen.
Söz mü?
Söz. Ya ben verdiğim hangi sözü tutmadım be? Ha?
Öldür artık beni. Ne biliyorsam söyledim. Canım çok acıyor.
Emrin başım üstüne ya. İçimin yangını sönmez ama yine de bir deneyek.
Ne oluyor lan? Erol atla!
Lan! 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 Metin bu! Metin bu! Oğlumun katili!
Oradan değil, buradan gittiler.
Yok. Buradan çıkmak yok. Öldüreceğim sizi. Toprağa koyacağım sizi. Anama söz verdim. And içtim, öldüreceğim sizi.
Erol'um! Kardeşim benim. Kurtardım lan seni.
Kurtardın kardeşim.
Senin oğlunu sana yar etmeyeceğim, Korkmaz.
Oğlum iyi misin lan?
İyi değilim lan. Metin. Ölüyorum oğlum. Hastane.
Tamam tamam dayan. Çıkacağız şimdi ana yola. Geçecek tamam mı?
Aha da seni buldum oğlumun katili. Seni buldum oğlum.
Lan bu ne?
Halo. Yavaş. Yavaş. Yavaş öldüreceğim bizi yavaş.
Lan yok be oğlum, ne çarpması?
Öyle yaşadık da ne oldu?
Oğlum işte filmlerdeki gibi lan. Son dakika direksiyonu kıracak. Lan oğlum çarpacağız. Erol'um. Herkes ölmekten korkar.
Halo yavaş. Lan öleceğiz yavaş. Yavaş.
Metin yavaş lan.
Halo. Yavaş. Lan öldük.
Ölmedik oğlum, ölmedik. Geç, geç yola. Silahını ver çabuk, silahını ver.
Ya yok silah da vermiyor.
At geriye, at geriye.
Yavaş.
Silahı ver. Ver çabuk ver. Korkmaz. Oğlum kaç. Ya yat aşağı. Oğlumu bana ver lan. Oğlunu bana ver. O benim oğlumu öldürdü. O benim oğlumu öldürdü. Korkmaz, oğlunu bana ver.
İyi misin?
İyiyim ya, çok iyiyim. Sen nasılsın? Erol, iyi misin lan?
Siz oğlu siz. Oğlunun namlunun ucundan aldı.
Namlusu bassın ya. Adam öldürüyordu ya bizi. Göz göre göre öldürüyordu ya adam bizi.
Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeyim ben.
Ya yoluna gidiyorduk halo. Sen niye sürüyorsun arabayı adamın üstüne, ne gerek var? Ya adam bir sıçrar, iki sıçrar zaten herif bizde. Ya biz her yeri kapatmadık mı? Adam bizde bizde. Bugün değilse yarın bizde.
Yarın olmaz. Bugün. Sonra olmaz. Şimdi. İkisi de ölecek. İkisinin de ölüsünü göreceğim. Baktım görmüyorum.
Sizi öldüreceğim. Önce seni öldüreceğim. Bak bakayım gözümün içine bak. Bak lan gözümün içine bak. Bak bakayım gözümün içine. Bak bakayım. Bak bak bak. Hazır mısın lan? Şehadet getir, şehadet. Gel, gel.
Oğlum iyi misin lan? Erol! Dayı sağa çek. Arkaya geçeceğim, sağa çek. Alo sağa çek diyorum ya. Ya dursan. Dayı sağa çek diyorum. Sağda dur atlarım bak. Allah Allah. Dayıcım arabayı sağa çek. Dayı hastaneye git hastaneye. Ya dur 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 dur. Dur oğlum dur dur. Dur oğlum dur. Gel gel gel. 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 Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Metin. Ölüyorum lan ben.
Lan ne ölmesi oğlum, manyak mısın? Ne ölmesi, ölmek mi? Lan daha kahvecilere borcumuz var, onu ödeyeceğiz. Seni timsahladın lan.
Oğlum, affet lan. Hepsini öptüm. Hepsi beni.
Ne affetmesin? Ne?
Canımı okudu lan.
Tamam tamam tamam. Tamam. Yapma yapma. Yapma.
Hırsımdan diyeyim ki al silah, çık sokağa, sık Allah sık, vur Allah vur. Bir Allah'ın kulu dili kalmayana kadar. Bu ikisinin ölüsünü görene kadar. O Sibel mibel dedi, ne, adresi verdi, ne yazdınız onu?
Yazdık yazdık.
Gidek bakak bakalım. Belki Allah yüzümüze bakar da aradığımızı buluruz.
Gözüm kararıyor. Hiçbir şey göremiyorum lan. Yok. Ayaklarım. Hissetmiyorum Metin.
Bak ben buradayım. Ben buradayım, tamam. Korkulacak hiçbir şey yok, tamam mı?
Çok soğuk lan. Filmlerde oluyordu ya. Gerçekmiş. Üşüyorum.
Yok oğlum, ben buradayım, korkma, bir şey yok.
Metin. Metin. Anneme söyle bana.
Yok yok.
Gitti de. Ben kaçtı de. Bir gün gelecekti lan.
Ben bir şey diyemem oğlum annene. Sen diyeceksin, Metin yüzünden oldu diyeceksin, tamam mı? Döveceksin, onu döv diyeceksin. Ağzımı yüzümü kırsın, gıkımı çıkarırsan ben al.
Çok korkuyorum lan.
Korkma, ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım, korkma lütfen. Gitme oğlum ya. Gitme ya, gitme. Gitme Erol. Gitme. Erol gitme, benim kimsem yok. Benim kimsem yok oğlum, ben sen olmadan ne yapacağım? Gitme oğlum. Lütfen gitme. Erol yapma bana bunu. Çok seviyorum oğlum seni. <laughs> Gitme lütfen.